Ey hakikat yolcusu! Bazen ruhunuz daralır ya hani, dünya omuzlarınıza ağır bir yük gibi çöker, her şey birden anlamsızlaşır. İşte öyle bir anın tam kalbine, İstanbul'un o manevi zirvelerinden birine, Yuşa Tepesi'ne gidiyoruz şimdi sizinle. yirmi beş yıl kadar önce Üstad Hazretlerinin dünyadan elini eteğini çekmeye karar verdiği, dostlarınınsa onu vazgeçirmeye çalıştığı o nazik anda, o kritik eşikte, kalbine doğan iki levhadan ilkine kulak vereceğiz. Bu kelimelerin ötesinde bir ruh hali sanki. Bir içsel yolculuğun, bir tefekkürün haritası adeta.
Evet, tam da o an. Düşünün, bir yanda dünyanın tüm cazibesiyle çağıran sesler var, diğer yanda ruhun sonsuzluğa duyduğu o derin özlem. İşte bu ikilem içinde bir istihare sonrası, yani kalbin rehberliğine sığınıldığında beliriyor bu levha. Bir ilham esintisi bu aslında. Üstad Hazretlerinin kendi ifadesiyle şiire benzer fakat şiir değiller. Çünkü gaye burada sanat yapmak değil, hakikatin ta kendisini ifade etmek. O yüzden de
Öyleyse gelin o anın derinliğine birlikte inelim. Giriş metninde durumu bakın nasıl anlatıyor Üstad Hazretleri. Bundan yirmi beş sene kadar evvel İstanbul Boğazı'ndaki Yuşa Tepesi'nde dünyanın terkine karar verdiğim bir zamanda bir kısım mühim dostlarım beni dünyaya, eski vaziyetime döndürmek için yanıma geldiler. Bu dünyanın terki kararı ne kadar keskin bir irade değil mi? Ve mekan olarak Yuşa Tepesi'nin seçimi. Sanki hem fiziksel hem de manevi bir zirvede çok özel bir kopuş anı bu.
kesinlikle. Yuşa Tepesi burada sadece coğrafi bir nokta değil, adeta bir arınma, bir inziva eşiği gibi. Ruhun, bedenin ve dünyanın o dar kalıplarından sıyrılıp, sonsuzluğa doğru yöneldiği bir eşik adeta. Dünyanın terki ifadesi de basit bir küskünlük değil tabii. Daha çok varoluşsal bir sorgulama, köklü bir vazgeçiş, kişinin iç dünyasında yaşadığı bir fırtına anı. Tam bu noktada dostların gelişi ise dış dünyanın, alışkanlıkların, belki de beklentilerin geri çağıran sesi oluyor. İçsel karar ile o dışsal baskı arasındaki gerilim anı çok kritik.
İşte bu gerilim anında bir sığınak arıyor sanki Üstad Hazretleri. Dedim yarına kadar beni bırakınız istihare edeyim. Yani kararı akla veya sosyal çevreye değil de kalbin o ilahi pusulasına bırakma isteği. Bu istihare talebi o anki ruh halini nasıl da özetliyor aslında.
Tam olarak öyle. İstihare, yani hayırlı olanı Rabbinden dilemek, meseleyi beşeri ölçülerin ötesine taşımak demek bir yerde. Bu, o dünyayı terk etme kararlılığıyla dostların dünyaya çekme çabası arasındaki derin çatışmayı bir nevi ilahi hakemliğe sunma hamlesi.
Akıl belki çelişkiler içinde o an, dostlar belki iyi niyetli ama ısrarcı. İşte bu noktada kalp doğrudan hakikatin kaynağına yöneliyor. Bu hem bir teslimiyetin hem de bir rehberlik arayışının en saf hali diyebiliriz.
Ve o saf yönelişin cevabı da gecikmiyor. Sabahleyin kalbime bu iki levha hutur etti. Hutur etmek, yani bir anda kalbe doğmak, ilhamla belirmek. İstiharenin bir meyvesi sanki bu levhalar, değil mi?
Ne kadar latif, ne kadar güzel bir ifade değil mi? Hutur etmek. Sanki bir sis perdesi aralanıyor ve hakikat birden yüzünü gösteriyor. İstihareye verilen cevap kuru bir evet ya da hayır şeklinde değil bakın. Aksine iki farklı bakış açısı sunuluyor. Dünyanın ve ötesinin iki farklı manzarası. Bu levhalar o istihare anının, o manevi yoğunlaşmanın bir tecellisi, bir armağanı adeta.
Sonraki ifadelerde bu levhaların mahiyetini daha da vurguluyor. Şiire benzer fakat şiir değiller. Ve o mübarek hatıranın hatırı için ilişmedim, geldiği gibi muhafaza edildi. Yani bunların beşeri bir sanat çabası olmadığını, o anki saf ilhamın ürünü olduğunu ve bu yüzden de hiç dokunulmadan korunduğunu belirtiyor.
Evet, bu kısım çok önemli. Şiir değiller diyor çünkü amaç estetik bir hazdan ziyade ruhun gördüğü hakikati olduğu gibi aktarmak. İlişmedim ifadesi ise o ilham anının kutsallığına, o hatıranın mübarekliğine duyulan derin saygıyı gösteriyor. Beşeri bir müdahale yok. Kelime oyunları, sanatsal kaygılar düşünülmemiş. Sadece o mübarek hatıranın, yani Yuşa Tepesi'ndeki o derin tefekkür ve istihare anının saf bir yansıması var elimizde. Metin adeta o anın ruhunu taşıyan canlı bir şahit gibi korunmuş.
Ve bu hatıranın Risale-i Nur külliyatı içindeki yerini de belirtiyor. yirmi üçüncü sözün ahirine ilhak edilmişti. Makam münasebetiyle buraya alındı. Bu da gösteriyor ki bu sadece kişisel bir anı değil, aynı zamanda hepimiz için öğretici bir ders niteliğinde.
Kesinlikle. Makam münasebeti, yani konunun gerektirdiği yere alınması, bu metnin kişisel tecrübenin çok ötesinde evrensel bir mesaj taşıdığını gösteriyor bize. O anki ruh haliyle kalbe doğan bu levhalar demek ki farklı zamanlarda ve farklı bağlamlarda da yol gösterici bir ışık olma potansiyeline sahip. O mübarek hatıra zaman ve mekan aşan bir derse dönüşmüş adeta.
Öyleyse şimdi o dersin ilk bölümüne, yani birinci levhaya daha yakından bakalım. Başlık zaten amacı özetler nitelikte. Birinci levha, ehli gaflet dünyasının hakikatını tasvir eder levhadır. Yani hakikatten habersiz, dünyaya dalmış kişilerin gözüyle dünyanın iç yüzü.
Evet, ehli gaflet yani perdelenmiş zihinler, dünyaya asıl gayesini unutarak bakanlar için dünyanın hakikati.
Bu levha, işte o perdenin kalktığı anda dünyanın nasıl göründüğünü anlatacak bize. Girişteki o dünyanın terki kararının ve istiharenin bir sonucu bu bakış açısı. Alışılmışın dışında biraz sarsıcı bir gerçeklikle yüzleşmeye hazır olalım.
Levha çok net, çok keskin bir tavırla başlıyor. Beni dünyaya çağırma, ona geldim, fena gördüm. Bu fena görmek ifadesi ne kadar çarpıcı. Sadece kötü değil sanki. Daha çok aldatıcı, boş, geçici, hatta tehlikeli gibi.
Aynen öyle. Fena görmek burada çok katmanlı bir anlam taşıyor. Dünyanın o parlaklığının ardındaki boşluğu, çekiciliğinin içindeki tehlikeyi, vaatlerinin geçiciliğini ifade ediyor. Bu levhanın genel tonunu belirliyor hemen. Dünyaya karşı mesafeli, hatta oldukça eleştirel bir duruş. O girişte bahsettiğimiz dostların çağrısına verilmiş ilk ve en keskin cevap bu aslında. Beni o aldatıcı meşgaleye geri döndürmeyin. Ben onun iç yüzünü gördüm.
Peki neden fena gördü? İkinci mısra sanki bunun sebebini açıklıyor bize. Dema gaflet hicap oldu ve nuru hak nihan gördüm. Anahtar kelimeler burada gaflet hicabı ve gizlenen nuru hak. Yani gaflet perdesi ve Allah'ın nuru.
İşte can alıcı nokta bu. Dünya neden fena göründü? Çünkü bir gaflet hicabı, yani bir gaflet perdesi oluşturarak asıl hakikati, nuru hakkı, yani Allah'ın varlıktaki nurunu, onun tecellilerini nihan eğiliyor, gizliyor. Dünyanın meşgaleleri, zevkleri, hırsları bu perdeyi giderek kalınlaştırıyor. Dolayısıyla ilk mısradaki o fena görmenin sebebi, dünyanın kendisinin özünde kötü olması değil aslında. Asıl güzelliği ve hakikati örten bir perde olması. Varlığın ardındaki o ilahi ışık, o mana, bu perde yüzünden görünmez oluyor.
Bu perde kalkınca veya aralanınca görünen manzara daha da netleşiyor sanki. Bütün eşyayı mevcudat birer fani muzır gördüm. Yani var olan her şey hem geçici, fani, hem de zararlı, muzır. Bu nasıl bir bakış açısı? Çok keskin.
Gaflet perdesi aralanıp da hak nuru gizlenince, ki az önceki mısrada bunu gördük, varlığa yani eşyayı mevcudata bakış tamamen değişiyor. Her şey fani, yani ölüme mahkum, geçici, bir an var bir an yok. Ve eğer Allah namına bakılmazsa, onun eseri, sanatı olarak görülmezse, muzır yani zararlı hale geliyorlar. Neden zararlı? Çünkü insanı asıl gayesinden alıkoyuyor, kalbini fani olana bağlıyor, ruha zarar veriyorlar.
Bakın ilk mısradaki o fena algısı, ikinci mısradaki hak nurunun gizlenmesi sebebiyle bu üçüncü mısrada eşyanın faniliği ve zararlılığı olarak somutlaşıyor. Bir zincir gibi ilerliyor adeta.
Ve iş sadece dış dünyayla da kalmıyor, insanın kendi varlığına yöneliyor bakış. Vücut desen onu giydim ahademde çok bela gördüm. Yani bu beden, bu varlık bile aslında bir yokluk, adem ve dert kaynağı olarak görülüyor. Bu çok ağır değil mi?
Evet, sorgulama daha derine iniyor. İnsanın kendi varlığına, vücuduna odaklanıyor. Onu giydim, yani bu varlığı tecrübe ettim, yaşadım diyor Üstad Hazretleri. Sonuç ne peki? Ah Adem'di çok bela gördüm. Bu maddi varlık, bu bedenimiz özünde Adem, yani yokluğu, hiçliği taşıyor. Bir hiçlikten geldik, hiçliğe gidiyoruz ve bu fani, yokluğa mahkum varlık hali çok bela, yani büyük bir sıkıntı, bir dert kaynağı olarak beliriyor. Bu önceki mısradaki eşyanın fani oluşunun daha içsel, daha varoluşsal bir ifadesi aslında. Sadece dışımızdaki şeyler değil, kendi varoluşumuz bile hakikat penceresinden bakıldığında bir probleme, bir belaya işaret ediyor gibi.
Varlık böyleyse peki ya hayat? O nasıl görünür? Hayat desen onu tattım, azab ender azap gördüm. Bu da çok ağır bir tespit. Hayatı tatmak ama neticede azap içinde azap bulmak.
Eğer temel, yani vücut, özünde adem ve bela barındırıyorsa, ki bir önceki mısrada bunu gördük, o zaman o vücuttaki hayatın tadı ne olabilir ki? Bediüzzaman Hazretleri onu tattım diyor, yani bizzat yaşadım, içinden geçtim bu hayatın diyor. Ve bulduğu tat, azabın ender azap, yani bitmeyen, iç içe geçmiş bir ıstırap zinciri. Bu vücudun o sorunlu, o fani temelinin kaçınılmaz bir sonucu gibi. Gafletle bakıldığında belki zevkli görünen hayat, hakikat gözüyle bakıldığında sürekli bir endişe kaynağı, kayıp korkusu, ayrılık acısı, tatminsizlik, yani azap içinde bir başka azap. Bakın nasıl bir silsile kuruluyor. Eşyanın faniliği, üçüncü mısra, vücudun adem ve bela oluşu, dördüncü mısra ve şimdi de hayatın azap olarak tadılması, beşinci mısra.
Bu durumda aklın hali ne olur peki? İnsanın en büyük nimeti sayılan akıl bile bir azap aracına dönüşüyor adeta. Akıl aynı ikab oldu, bekayı bir bela gördüm. Akıl nasıl azabın ta kendisi aynı ikab olabilir, bu nasıl açıklanabilir?
İşte bu çok düşündürücü bir nokta. Akıl doğası gereği bekayı yani kalıcılığı, sonsuzluğu arar, ister. Bu fıtratında var. Fakat içinde bulunduğu bu fani, üçüncü mısra ve azap ender azap, beşinci mısra, dolu dünyaya baktığında gördüğü tek şey geçicilik ve elem.
İşte bu sonsuzluk arzusuyla bu fani gerçeklik arasındaki o derin uçurum, aklı sürekli bir çelişkiye, bir tatminsizliğe itiyor. Dolayısıyla bir ikaba yani azaba sürüklüyor. Akıl, aradığını bulamamanın işkencesini çekiyor adeta. Hatta bu durumda sonsuzluk arzusunun kendisi bile, yani beka, ulaşılamadığı için bir bela, bir dert kaynağı gibi görünmeye başlıyor. Arzuyla gerçeklik arasındaki o amansız çatışma, aklı bir işkence aletine çeviriyor sanki.
Akıl böyle bir azap içindeyken, ömür ve o ömürde elde edilenler de anlamını yitiriyor o zaman. Ömür aynı heva oldu, kemal aynı heba gördüm. Yani ömür boş heveslere, heva, ulaşılan olgunluk veya başarı kemalse boşa gitmişliğe, hebaya dönüşüyor.
Tam da öyle. Akıl madem bir azap içinde sonsuzluğu arıyor ve bulamıyor, önceki mısrayı hatırlayalım, o zaman bu geçici ve azap dolu beşinci mısra, hayatta akıp giden ömür neye dönüşür? Aynı havaya. Yani boş, gelip geçici heveslerin, anlamsız arzuların peşinde koşturulan bir koşuşturmaya. Peki ya bu koşuşturma sonunda ulaşılan kemal? Yani bir alandaki ustalık, bilgi birikimi, elde edilen mevki, başarı. Ne olursa olsun o da aynı hava oluyor. Yani hepsi boşa gitmiş, ziyan olmuş bir çabaya dönüşüyor. Çünkü madem her şey fani, madem kalıcı bir karşılığı yok bu dünyada, o zaman tüm bu birikimler, başarılar anlamsızlaşıyor. Rüzgarda savrulan küller gibi değersizleşiyor. Ömrün ve kemalin içi boşalıyor adeta.
Bu durum amellere ve emellere de yansıyor tabii. Amel aynı riya oldu, emel aynı elem gördüm. Yani yapılan işler gösterişe, riya, umutlar ise acıya, eleme dönüşüyor. Bu nasıl bir içinden çıkılmaz hal? İnsan ürperiyor.
Zincirleme bir çöküş bu adeta. Ömrün heva, kemalin heba olduğu bir önceki mısradan biliyoruz bir zeminde, insanın amelleri yani eylemleri, ibadetleri, iyilikleri de samimiyetini kaybediyor ister istemez. Kalıcı bir anlam ve değer temeli olmayınca yapılanlar içtenlikten uzaklaşıp aynı riyaya yani gösterişin ta kendisine dönüşüyor. Çünkü amaç Allah rızası değil, fani dünyanın geçici takdiri, alkışı oluyor. Peki ya emel, yani geleceğe dair kurulan hayaller, beslenen umutlar? Onlar da aynı eleme yani acının, kederin bizzat kaynağına dönüşüyor. Çünkü bu umutlar dünyanın o kaçınılmaz faniliği, üçüncü mısra ve azap dolu, beşinci mısra, gerçekliğiyle çarpıştığında hayal kırıklığı ve elemden başka bir sonuç doğurmuyor maalesef.
Daha da ileri gidiyor, kavuşmalar bile ayrılığa, çareler bile derde dönüşüyor.
Visal, nefsi zeval oldu, davayı aynı dağ gördüm. Yani kavuşma visal, aslında yokluğun zevalin ta kendisiymiş, çare deva ise derdin dağının ta kendisi oluyormuş. Bu nasıl mümkün olabilir? İnanılmaz bir tespit.
Bu dünyanın aldatıcı doğasının daha da derin bir teşhiri aslında. Visal, yani bir şeye ulaşma, bir sevdiğine kavuşma anı bile özünde nefsi zevali, yani ayrılığın yok oluşun kendisini barındırıyor. Çünkü ulaşılan her neyse o da fani. Bunu üçüncü mısrada görmüştük. Her vuslat aslında bir sonraki ayrılığın habercisi gibi bu dünyada. Bulunan deva, yani dertlere bulunan çareler, çözümler ise aynı dağ, yani derdin, hastalığın ta kendisi olarak görünüyor. Çünkü bu fani dünyada bulunan her çözüm geçici, eksik ve belki de farkında olmadan başka, daha büyük dertlere kapı aralıyor. Hayatın kendisi zaten azap, beşinci mısra olarak görülünce bulunan pansumanlar da asıl yarayı iyileştirmiyor. Belki sadece üzerini örtüyor bir süreyle. Kavuşma bile ayrılık demek, çare bile yeni bir dert demek bu bakış açısıyla. Gerçekten sarsıcı.
Bu bakış açısıyla dünyanın parlaklığı karanlığa, en yakın ilişkiler, dostluklar ise yetimliğe dönüşüyor. Bu envar zulümat oldu, bu ahbabı yetim gördüm. Dünyanın ışıkları, envar, nasıl karanlık zulümat olabilir? Ve sevdiklerimiz ahbap nasıl yetim kalır?
Dünyanın envarı, yani cazibesi, parlatısı, zenginliği, bütün o çekici şeyler. Bunlar gaflet perdesi kalkınca zulümata, yani aldatıcı bir karanlığa dönüşüyor. Çünkü bunlar nur hakkı, yani asıl ışığı örten, hatırlayın ikinci mısrayı, sahte aydınlıklar. Gözü kamaştırıyor belki ama kalbi karartıyorlar. Peki ya ahbap? Yani en sevilen dostlar, can yoldaşları. Onları da yetim görüyor bu bakış. Yani kimsesiz, çaresiz acınası. Neden? Çünkü onlar da fani, üçüncü mısra, onlar da ölüme doğru gidiyorlar. Onların da bu fani dünyada mutlak anlamda bir koruyucusu yok aslında. İşte bu fanilik ve çaresizlik hissi en yakın ilişkileri bile bir tür manevi yetimliğe büründürüyor. Tıpkı devanın dert, visalin zeval olması gibi önceki mısra, ışık karanlığa, dostluk yetimliğe dönüşüyor.
Algı daha da keskinleşiyor, neredeyse ürkütücü bir hal alıyor sanki. Bu saftlar naima-i mevt oldu, bu ahyayı mevat gördüm. Sesler ölüm iniltisine nai mevt, diriler ise ölülere mevat benzetiliyor. Bu dünyanın adeta bir hayaletler diyarına dönüştüğünü mü ima ediyor?
Çok güçlü bir imgelem bu, evet.
Dünyanın saltları yani neşeli şarkıları, kahkahaları, o şen şakrak sesleri, bütün bunlar bile hakikat kulağıyla dinlendiğinde nâ-yı mevt yani ölümün iniltisi, yaklaşan sonun fısıltısı olarak duyuluyor. Her ses, faniliğin kaçınılmazlığını hatırlatıyor adeta. Ve ahya, yani canlılar, yaşayanlar, onlar da mevat gibi yani yürüyen ölüler, ruhu çekilmiş bedenler gibi görünüyor. Çünkü hepsi ölüme doğru koşuyor, hepsi faniliğin üçüncü mısra damgasını taşıyor üzerinde. Bu, ahbabın yetim görüldüğü önceki mısra, noktadan daha da ileri, daha soyut bir kopuş. Canlılık bile ölümün gölgesinde kalıyor bu bakışla. Hayatın azap olduğu beşinci mısra, olduğu fikrinin en çarpıcı görsel ve işitsel ifadesi bu belki de.
Peki, böyle bir dünyada bilgi ve hikmetin durumu ne olur? Ulum evhama kalboldu, hikemde bin sekam gördüm. İlimler kuruntuya, evham, hikmetler ise hastalıklara, sekama dönüşüyor. Yani bilginin kendisi bile değersizleşiyor mu bu bakış açısıyla?
Eğer temel algı bu kadar sarsılmışsa, yani canlılar ölü gibi önceki mısra, hayat azap, akıl ikap içindeyse altıncı mısra, o zaman bu dünyaya ait ulum, yani bilgiler, bilimler de sağlam zeminini kaybediyor ve evhama, yani kuruntulara, temelsiz zanlara dönüşüyor. Çünkü hakikatin nurundan ikinci mısra, mahrum bir bakışla elde edilen bilgi, gerçeğin belki sadece bir gölgesi, bir yanılsaması olabilir. Hikem, yani felsefeler, derin düşünceler, hayat dersleri de bin sekam, yani binlerce hastalık, eksiklik, çelişki barındırıyor içinde. Çünkü temel çürükse, üzerine inşa edilen bilgi ve hikmet yapıları da sağlam olmuyor. Akıl azap kaynağı olmuşsa, onun ürettiği bilgi nasıl şifa verebilir, nasıl hakikate ulaştırabilir ki?
Ve bu kasvetli tablo lezzet ve varlık algısıyla bir kez daha özetleniyor sanki. Lezzet aynı elem oldu vücutta, bin adem gördüm. Lezzet acının ta kendisi, aynı elem. Varlıkta ise binlerce yokluk, bin adem görülüyor. Bu adeta bir özet gibi değil mi?
Evet, kesinlikle önceki tespitlerin bir hülasası, bir özeti gibi bu mısralar. Dünyevi lezzet, yani haz ve keyif anları bile, ya sonrasında gelen ayrılık veya boşluk hissiyle ya da özünde taşıdığı geçicilik ve aldatıcılıkla aynı eleme, yani acının ta kendisine dönüşüyor. Bu, hayatın azap ender azap, beşinci mısra oluşunun en net yansımalarından biri.
Vücutta yani varlıktaysa dikkatle bakıldığında bin adem, yani sayısız eksiklik, hiçlik, boşluk görülüyor. Bu da vücudun adem ve bela olduğu dördüncü mısra fikrinin tekrarı ve derinleştirilmesi. Lezzet bile acıya dönüşmüş, varlığın her zerresinde yokluk hissediliyor. İlimlerin evhama dönüştüğü önceki mısra, bir noktada en temel insani deneyimler bile ters yüz oluyor adeta.
Ve levha belki de en dokunaklı, en zirve noktayla sona eriyor. Habib desen onu buldum. Ah, firakta çok elem gördüm. Habib yani sevgili, en sevilen. Onu bulmak bile ayrılık, firak ve acı elem getiriyor bu dünyada. Bu nasıl bir çaresizliktir?
İşte bu. Levhanın ulaştığı en trajik, en can alıcı nokta belki de. Habib, yani en çok sevilen, en çok arzulanan varlık. Bu dünyavi bir sevgili de olabilir ama metnin genel bağlamı daha çok mutlak sevgili yani Cenab-ı Hakk'ı işaret ediyor gibi. Farz edelim ki diyor Üstad Hazretleri, onu buldun, ona vasıl oldun bu dünyada. Bu muazzam bir lütuf, büyük bir mazhariyet. Fakat hemen ardından gelen gerçeklik ne? Ah, firakta çok elem gördüm. Çünkü bu dünya fani üçüncü mısra. Buradaki her vuslat, her kavuşma geçici. O mutlak sevgiliyle bile bu dünyadaki beraberlik daimi olamaz. Ayrılık, firak kaçınılmazdır. Ve ondan ayrı kalma düşüncesi, onu kaybetme ihtimali bile çok elem verir. Tarifsiz bir acıdır bu hali yaşayan için. Bütün o önceki mısralardaki fanilik, bela, azap, yokluk, heba, riya, elem, zeval, karanlık, ölüm, evham, hepsi sanki gelip bu son noktada düğümleniyor. En değerli olana ulaşsam bile bu dünyanın yapısı gereği ayrılık acısı kaçınılmazdır. Gaflet ehlinin dünyasının tasviri işte bu en yüksek umudun bile elemle sonuçlandığı, kaçınılmaz bir firakla noktalanan bu çıkmaz sokakta tamamlanıyor. İşte böyle ey hakikat yolcusu. Yuşa Tepesi'ndeki o derin tefekkür anında Üstad Hazretlerinin ruh aynasına yansıyan dünya manzarası bu. Her köşesi fanilikle damgalanmış, varlığın yoklukla, hayatın azapla, aklın kendi kendini yakan bir ateşle, lezzetin elemle iç içe geçtiği bir diyar adeta. Işıkların karanlığa, seslerin ölüm iniltisine, dostların yetimliğe büründüğü, bilginin kuruntuya, hikmetin hastalığa dönüştüğü bir alem. Gaflet perdesi kalktığında dünya işte böyle sarsıcı, böyle ürpertici bir çıplaklıkla beliriyor onun nazarında.
Gerçekten de bu sarsıcı tablo karşısında insan durup düşünmeden edemiyor. Eğer dünya hakikat gözüyle bakıldığında böyle bir fanilik ve elem yurdu olarak algılanabiliyorsa, o zaman gerçek teselli, kalıcı mana ve sarsılmaz hakikat nerede bulunabilir acaba? Acaba bu karanlık tablonun ardından Üstad Hazretlerinin kalbine doğan ikinci levha nasıl bir pencere açacak, nasıl bir umut fısıldayacak bize? Belki de bu sorular sizin kendi içsel yolculuğunuzda, kendi tefekkürünüzde yeni bir kapı aralar, kim bilir.